Son yirmi iki yıldaki GAP bölgesine sağlanan yatırımlarla birkaç rakam vermek istiyorum müsaadenizle. Bitkisel üretimimizin iki kat, büyükbaş ve küçükbaş hayvan varlığımızın iki kat, kanatlı hayvan varlığımızın üç kat, su ürünleri üretimimizin dokuz kat, bal üretimimizin yedi kat arttığını gördük. Bu sayede on sekiz yılda GAP bölgesindeki tarımsal hasıla yirmi iki kat artmış oldu. Yine bu bölgeden yapılan ihracat elli altı kat artarak beş nokta altı milyar dolara ulaşmış oldu. Hem ülkemiz hem de bu bölge için yapılan çalışmalar bugün için yeterli görülebilir. Ancak biz yeterli görmüyoruz. Biraz önce söylediğimiz gibi bunun çok çok daha üzerine çıkabilecek potansiyele sahibiz ve bunu açığa çıkarmaya da kararlıyız. Tarım sektörünü sadece yapmış olduğumuz işler etkilemiyor elbette. Bizlerin dışında da işte iklim değişikliği başta olmak üzere birçok dış etken üretimimizi etkileyen bir e, pozisyonda. Dolayısıyla bunlara ilişkinde bizler gerekli tedbirleri almamız gerekir. Bunun içinde en önemlisi su ve sulama projeleri. Zaten değerli vekillerimiz çok yakından takip ediyorlar bu konuları. Bizler de bütün hemen hemen devlet su işlerinin projesinin neredeyse tamamına yakınını su ve sulama projelerine ayırmış durumdayız. Ar-Ge destek programından bahsetmek istiyorum. Özellikle tarım sektörü için yapılan Ar-Ge projelerine beş milyon liraya kadar proje başına bir destek veriyoruz. Son on yedi yıl içerisinde iki bin iki yüz otuz beş proje önerisi alınmış ve bu projelerden yaklaşık beş yüzü desteklenmiş durumda. Yine bu hali hazırda bugün bahse konu olan GAP Hassas'ın da içinde bulunduğu projede bunlardan bir tanesi ve üniversite, kamu, özel sektör işbirliği bu aşamada son derece önemli. Bundan sonraki dönemde de burada da akademisyenlerimiz var bildiğim kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla. Sadece teorik olarak değil, artık bunların hayata geçirilmesini sağlayacak noktaya hızlı gelmemiz gerekir. Elbette belki doğası gereği araştırmalar, geliştirmeler bir zaman ihtiyacına sahip olabilir. Ancak bizim yapmamız gereken o süreleri mümkün olduğu kadar kısaltarak bunları hayatın içerisine monte etmek olacak.
Bakanlığımız bünyesinde üçü dijital tarım teknolojilerinin araştırıldığı otuz Ar-Ge İnovasyon Merkezi var. on bir tane daha ilave etmek istiyoruz ki biraz önce bahsettiğim hususu gerçekleştirebilelim. Anadolu coğrafyasında üretilen bütün ürünlerin tohumlarının gen bankamızda, gen bankalarımızda saklandığını buradan ifade etmek istiyorum. Bu konu çok manipüle edildiği için tekrar etmekte fayda var. Özellikle Ankara'da ve İzmir'deki tohum gen bankalarımızda bu bereketli topraklarda üretilen ürünlerin tohumları saklanıyor. Daha sonraki herhangi bir olumsuz duruma karşı. Bu proje bünyesinde yer alan bitkisel üretimde derin öğrenme teknikleri ve yöntemleri, yine e, G A P Başkanımız söyledi, değişken oranlı gübreleme ve ilaçlama uygulamaları ve tarımda sulama uygulamaları ile üreticilerimiz daha verimli üretim yapacaklar inşallah. Hepinizin malumu Tarım Cebimde uygulaması var ve Sayın Bakanımız belki söyleyecektir. Bunların daha da e, açılmasıyla beraber bu konuda fikir e, ortaya koyabilecek, bunları geliştirebilecek e, özel sektörün de buna dahil olması sağlanacak. Birçok ülkenin çıkar çatışmasının olduğu bir bölgenin merkezindeyiz. Bu nedenle her şeyde olduğu gibi tarımda da güçlü olmak zorundayız.
Gıda İnovasyon Merkezimizi gıda ve, gıda ve içecek sektörünün çözüm ortağı olarak Gebze'de TÜBİTAK MAM yerleşkesi bünyesinde faaliyete geçirdik. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Tarım ve Orman Bakanlığımızla etkin bir işbirliği içinde GAP bölgemizin tarımsal üretim kapasitesini ve sürdürülebilirliği yükseltmek üzere teknolojik kabiliyetlerimizi harekete geçirdik. GAP bölgesinde hassas tarım ve sürdürülebilir uygulamaların yaygınlaştırılması projemizin ilk fazında uydu görüntüleri ve hiperspektral bir kamerayla elde ettiğimiz uçuş görüntüleriyle hassas tarım çalışmaları için zengin bir veri seti oluşturduk. Elde ettiğimiz veriler ışığında çiftçimizin alın terini teknolojinin gücüyle buluşturacak, toprağın dilini konuşacak, bereketin sırrını çözecek yerli ve milli yazılımımız GAP Hassas'ın ilk fazını hayata geçirdik. Hassas tarımın sahada uygulanmasını kolaylaştıracak E-Devlet platformuna entegre olan yenilikçi arayüzü tamamlayarak Ağustos sonu itibarıyla üreticilerimizin hizmetine sunduk. Artık çiftçilerimiz tarlada ilave bir donanım kullanmadan doğru hasat ta- tarihini, kullanmaları gereken gübre miktarlarını bu yazılım üzerinden, elbette bu yazılımın yardımıyla ama nihai olarak tüm faktörleri dikkate alarak belirleme imkanına sahipler.
Çiftçimize artık doğa, sadece doğanın sesi değil, teknolojinin sunduğu imkanlar da rehberlik edecek. Hassas tarım ve sürdürülebilir uygulamaların yaygınlaştırılması projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz bu programın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine yükseltme yolculuğumuzda hiçbir bölgemizi diğerinden geri bırakmayacak politikaları hayata geçiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her bir bölgemizin kaynaklarını ve potansiyelini sürekli ve sürdürülebilir kalkınma anlayışıyla harekete geçirecek adımları kararlılıkla atıyoruz. Son yirmi iki yılda bu anlayışımızın bir yansıması olarak bereketli hilalin kalbinde yer alan Güneydoğu Anadolu bölgesini yatırımlarla, istihdamla, üretimle ve ihracatla buluşturduk. Sanayinin çarklarının süratle dönmesi, fabrikaların yükselmesi, bacaların tütmesi adına Güneydoğu Anadolu Projesi bölgemizde yer alan dokuz ilimizde son yirmi iki yılda yirmi organize sanayi bölgesi kurduk. Bu bölgedeki O S B'lerimizde üç yüz altmış bin ilave istihdam oluşturduk. Yatırım teşvik sistemimizle yatırım büyüklüğü bir virgül bir trilyon lirayı bulan yedi yüz on binden fazla nitelikli istihdam sağlamak üzere on beş bin dört yüz yatırımın önünü açtık. Son yirmi iki yılda oluşturduğumuz güven iklimi ve güçlü yatırım ortamıyla Güneydoğu Anadolu şehirlerimiz adım adım birer üretim üssüne dönüşüyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz GAP eylem planının detaylarını da böylelikle kamuoyuyla inşallah paylaşacağız. Önümüzdeki dönemde devreye alacağımız yerel kalkınma hamlesi teşvik programıyla da GAP bölgemizin her bir şehrini nitelikli yatırımlarla buluşturacağız. Program kapsamında bölgemize kalkınma etkisi yüksek yatırımları kazandırmak üzere kapsamlı ve çok boyutlu bir çalışma yürüttük. dokuz ilimizin kalkınmasında önemli bir sıçrama oluşturacak, yatırım tutarı on iki milyar liraya yaklaşan otuz altı yatırım başlığını tespit ettik. Destekleyeceğimiz bu nitelikli yatırımların en büyük kazananı elbette bölge halkımız olacak. Önümüzdeki dönemdeki önceliklerimizden biri de özellikle bölgemizdeki coğrafi işaretli ürünlerimizin, az önce değerli Tarım ve Orman Bakanımız da ifade ettiler, ülkemiz üreticileri ve sanayicileri için daha yüksek katma değer oluşturmasını sağlamaktır.